Önemli bir soru. Dördüncü kazanım. Şekildeki eğik düzlemin K noktasındaki cisim eğik düzleme paralel. Alo. Eğik düzleme paralel. 20 Newton'luk kuvvetle L noktasına kadar çekiliyor. Bu kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür? Arkadaş ben buradan buraya 5 metre yer değiştirmişim. Doğru mu? Kuvvetim F. Onun doğrultusuyla 5 metrenin doğrultusu da aynı mı? Bak 4 değil. Şöyle uygulansaydı bu kuvvet o zaman 4'tü. Ama bu yok şu anda. Bu yok. Öyleyse yapılan iş eşittir F çarpı X. Yapılan iş eşittir F yerine 20 Newton. Çarpı hangisini alacağım? 5'i alacağım. Öyleyse 100 Joule doğru cevaptır. Hangi kuvveti alıyorsam onun doğrultusundaki yer değiştirmeyi alıyormuşum. Lütfen dikkat et.